Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi Covid yasası yatar hesaplamayla alakalı iki farklı video paylaşmıştım. Ama e, orada da söylemiştim. E, bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Yine de e, anlamayanlar varsa yazsınlar. İleride farklı şekilde de anlatırım demiştim arkadaşlar. Şimdi cezaevine girmiş, belli bir süre kalmış, çıkmış olanlar zaten bu anlattığım şeyleri anlıyorlar. Çok büyük bir bölümü anlıyor diyeyim. Bazıları anlamak istemiyorlar. Özellikle o üç artı üç, beş artı üç olaylarında birileri böyle kulakları tıkıyor. Neyse. Mahkum yakınları anlamaya çalışıyorlar. Kimisi anlıyor, kimisi anlayamıyor olabilir. Ama bir de ne var? Yani ilk defa böyle bir şeyle karşılaşmış, daha yeni başına gelmiş, hiçbir şey bilmiyor. Onlar tabii ki anlattığımız şeyin çoğunu anlamıyorlar. Şimdi daha basit bir şekilde, daha anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama en baştan söylüyorum. Aslında bilmeniz gereken tek bir şey var. Yakınınız eve üç yıl erken gelecek. Ama bu indirim olarak değil, denetimli serbestlik olarak. Yani yine sizin yanınızda olacak. Ama o üç yıl boyunca <coughs> yani artı bir yılı da ekleyelim, dört yıl boyunca diyelim. İmza atacak. Seminerlere gidecek. İşte kimisine belli bir süre gece ev hapsi verilecek. Kimisine e, kamu yararına çalışma verilecek falan filan. Bilmeniz gereken aslında bu. üç yıl erken gelecek. Sağda solda saçma sapan tiplerin beş artı üç, üç artı üç bu yalanlarının nereden çıktığını ve aslında ne olduğunu anlayabilmeniz için arkadaşlar bu hesaplamayı bilmeniz lazım. Bu hesaplamayı bilirseniz aynı zamanda ne olacak? <clears throat> Çok düşük ihtimalle bundan sonra işte cezaevine girecek olanlar yahut cezaevinde yakını olup şimdi paylaşacak olanların e, haklarını bilmesi lazım ki e, dediğim gibi çok düşük ihtimal ama yanlış hesaplamalar olur. Çünkü binlerce şey olacak şimdi. Dosyalar gidecek, gelecek, hesaplanacak falan filan. Hakkınızı bilin. Yanlışlık olursa itiraz edersiniz. Kötü niyetli bir şey zaten olamaz. Ama gözden kaçan bir şeyler olur, bilmem ne olur. Hemen itirazınızı edersiniz. Dersiniz ki benim işte şu şu tarihte atıyorum <clears throat> açık cezaevine geçmem gerekiyor. Ama alınmadım. Yahut şu şu tarihte benim denetime ayrılmam gerekiyordu. Fakat ayrılamadım şeklinde itirazda bulunursunuz.
Evet arkadaşlar, ceza on altı yıl, yatar oranı da üç bölü dört olan bir kişinin Covid yasasından faydalandığında açık cezaevinde ve kapalı cezaevinde ne kadar kalacağını şimdi birlikte hesaplayacağız. on altı yıl ceza almış olan kişinin üç bölü dört yatar oranıyla yatarı on iki yıldır. Normalde yani Covid yasası olmasa bu kişi bu on iki yılın bir yılını denetimli serbestlikte geçirir. Yani on bir yılını da cezaevinde geçirmesi gerekir. Bunun dört yıl açık cezaevi hakkı olduğunu düşünürsek yedi yılda kapalı cezaevinde kalması gerekir. Şimdi en çok kafa karıştıran üç artı üç saçmalığını ortadan kaldırmak için arkadaşlar Covid yasasını iki aşama olarak size anlatacağım. Covid yasasının birinci aşamasında kapalıda yedi yıl kaldıktan sonra açık cezaevine geçecek olan kişiye devlet diyor ki ben sana üç yıl erken açığa geçme hakkı veriyorum. Yani bu ne demek? yedi yıl kapalıda kalmak yerine sen dört yıl kapalıda kaldığında ben seni açığa göndereceğim. Birinci aşama tamamlandı. Şimdi gelelim Covid yasasının ikinci aşamasına. İşte kafa karıştıran, daha doğrusu sizin kafanızı karıştıran tiplerin kendilerinin de inandığı mevzuya geliyoruz şimdi. Cezaevinde on bir yıl kalması gerekiyordu bu kişinin. Kapalıda yedi yıl yatacaktı. Covid yasası sayesinde kapalıda sadece dört yıl yattı ve açığa geçti. on bir yıl yatması gereken kişi dört yıl yatıp açığa geçtiğinde bu kişinin hala cezaevinde yedi yıl kalması gerekiyor. Yani Covid yasasının birinci aşamasıyla sadece erken açık cezaevine geçmiş olan bu kişinin hala yedi yıl yatarı var. Ve ne oluyor? Covid yasasının ikinci aşaması işlemeye başlıyor. Devlet bu kişiye bu sefer de diyor ki senin şu anda hala açık cezaevinde yedi yıl yatman gerekiyor. Fakat ben sana ikinci bir hak daha tanıyorum. Diyorum ki denetimli serbestliğe de üç yıl erken çıkacaksın. Yani burada yedi yıl değil dört yıl yatman yeterli olacak. Gerisini denetimde çekeceksin.
Sonuç olarak arkadaşlar on altı yıl ceza alan bir kişinin üç bölü dört orandan öncelikle yatarını hesapladık. Ve bu kişinin dört yıl açık cezaevi, bir yılda denetimli serbestlik hakkı olduğunu varsaydık. Bu kişi Covid yasasından faydalandıktan sonra dört yıl kapalıda, dört yıl açıkta, dört yılda denetimli serbestlikte kalır. Zaten on altı yılın yatarını en başta hesaplamıştık. on iki yıldı. Bu şekilde on iki yıllık yatarın infazını tamamlamış olur. Kazanç ne oluyor arkadaşlar burada? Dikkatinizi çekerse. bir. dört yıl açıkta kalması gerekiyordu. Gördüğünüz gibi dört yıl açıkta yine kalıyor. İşte o üç artı üç dedikleri saçmalık burada çürüyor zaten. dört yıl açıkta yine kalıyor bu kişi. bir yıl denetimli serbestlikte kalması gerekiyordu. Bu dört yıla çıktı. yedi yıl kapalıda kalması gerekiyordu. Bu dört yıla indi. Netice itibariyle bu kişinin asıl kazancı ne oldu? üç yıl kapalıda geçirmesi gereken süreyi denetimli serbestlikte geçirmiş oldu. Hani bazıları diyor ya, e, ne anladım ben bundan? Şimdi kafaları şuraya kadar çalışıyor. Açık cezaevinden üç yıl erken çıktığı için açıktan üç yıl düşmüş zannediyor bu. Halbuki açıktan üç yıl düşmedi. Sen <clears throat> üç yıl erken açığa geçerek psikolojik olarak rahatladın. Bu bir. İki, kapalıdaki yatarından üç yıl düştü. Yani bu, e, aradaki farkı anlayamıyorlar. Netice itibariyle üç artı üç toplam altı yıl indirim diye bir şey söz konusu değil. Zaten, e, dediğim gibi Covid yasasında indirim diye bir şey yok zaten. Sadece üç yıl denetim serbestlik arttı. Son olarak tekrar, e, söyleyeyim. Sizin aslında bilmeniz gereken şey şu. Yakınınız beklediğinizden üç yıl erken eve gelecek. Bunu neden anlatıyorum dedim. Birilerinin saçmalıklarına kanmayın. Bir, hatalı bir uygulama olursa itirazınızı edip hakkınızı arayın. İki. Görüşürüz.